Merhaba oyun severler, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, o PUBG'ye gelecek olan yeni sandıklar, premium sandık, klasik sandık, Xsuit ve nihai setten bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce premium sandığımıza gidelim arkadaşlar. Evet, premium sandıkta böyle güzel bir setimiz var. Görüyorsunuz, gayet güzel ve şık. Premium sandık ayın 23'ünde geliyor arkadaşlar. Seti bu şekilde. Bir de biliyorsunuz ki hemen şöyle gelelim. Atölye. Evet arkadaşlar, bir de premium sandıkta biliyorsunuz ki yükseltilebilir silah gelmeye başladı. Bu da nihai yükseltilebilir M7 Aşk Konçertosu görüyorsunuz. Özel öldürme efekti bu şekilde. Ölüm duyurusu bu şekilde. Böyle görüyorsunuz. Bu 6. seviyesi, bu da 7. seviyesi. Yağma sandığı da bu şekilde. Alanlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İnşallah herkese bedavadan çıkar. Ama yükseltmek birazcık tabii tuzlu olacak. Evet arkadaşlar, klasik sandığımız da 24 Mart'ta geliyor. Bu şekilde güzel bir setimiz var. Zaten diğerlerini biliyorsunuz. Buz M4 herkesin hedefi. İnşallah hedefiniz sizlere çıkar. Denemeyi unutmayın. İnşallah şansınız bu sefer tutar. Nihai setimizde 27 Mart'ta geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz gaz deseni, anahtar deseni ve planör deseni var bu şekilde arkadaşlar. İnşallah günün ilkiyle bunlardan birine sahip olabilirsiniz. Bu sefer güzel böyle ben de nihai seti beğendim. İnşallah gene 10 UC deneyin, fazla da bastırmayın bence. Bu inşallah sizlere çıkar. M249 geliyor arkadaşlar. İlk görselleri bu şekilde. İnşallah siz hak edenlere çıkar. Bize de çıkar. Bizi de boş geçmesin. Yükseltilebilir silahları seviyoruz. M249 yağma sandığı da bu şekilde de arkadaşlar. Onu da atlamayayım. Onu da görmüş olun. Evet arkadaşlar, 7 Nisan'da da X-Suite'imiz geliyor. X-Suite'in birinci seviyesi bu şekilde. İnşallah sizlere de çıkar. Son seviyesi bu şekilde. Gayet güzel yine böyle. Ama bence favori yine Firavun ve o son gelen Joker vardı ya. Bence ikisi favori ama tabii Firavun'un tadı bambaşka. Deneyenlere çıkar inşallah. Emeğiniz, UC'niz boşa çıkmasın. Evet arkadaşlar, gelecek yenilikleri beraber inceledik. Bu tarz videolar için takip almayı unutma. Artık bundan sonra PUBG Mobile'e gelen yeniliklerde Hamza Ayaz olarak biz de buradayız. Tek yapmanız gereken like at, abone ol. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet.